Kiracı ev sahibi arasındaki e, sorunlar konusunda şimdi e, ben televizyondaki bütün haber bültenlerini e, seyrediyorum ve orada maalesef çok fazla bu kiracı ev sahibi anlaşmazlığından dolayı üçüncü sayfa haberleri çıkıyor.
Evet, çok fazla da dava var.
E, çok dava var. E, yeni bir düzenleme geliyor diye biliyorum ama sonuçta bu bir sorun. Yani toplumumuzun içerisinde bir sorun. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki işte fahiş olarak artırmayın, kendinizi aldatırsınız. Sonuç itibariyle Türkiye'nin ekonomik düzenini bozucu hareketler yapmayın diyor ama şimdi e, tabii burada iki taraf da haklı gibi görünüyor. Kiracılar da haklı, ev sahipleri de haklı. Sonuçta kiracılar evet orada geçinmeye çalışıyorlar ve bir kira ödeyerek hem de çalışarak, ama bazıları da işte öbür taraftan da bazıları da çoluğunu çocuğunu okutan var. Sadece ev kirasına bağlı olarak yaşayan insanlar var. Hakikaten bu çok büyük bir sorun. Buna bir düzenlemesi gelmesi gerekiyor. Bu yüzde yirmi beş kararıyla birlikte bir rahatlama olmuş olabilir tabii kiracı tarafında ama ev sahibi tarafında tabii bu çok büyük rahatsızlık veriyor. Bu herhalde bir hazırlık aşamasında. Bakanlar Kurulu'nda da demek ki bu yatırıldığına göre, masaya yatırıldığına göre demek ki bunun üzerinde bir çalışma, bir tartışma yapılıyor ve bildiğim kadarıyla yakın bir zamanda bununla ilgili de bir düzenleme çıkacak, bir kanun çıkacak. Meclis gerçi şu anda tatilde ama herhalde meclis açıldığı zaman bu konu ilk ele alınacak olan konuların başında geliyor.
Evet.
Onun dışında yani kiranın yani kiraların dışında da hayat şartları, hayat pahalılığıyla ilgili çok sıkıntı var toplumumuzda. Bunları da herhalde masaya yatırıldığını düşünüyorum.
Evet, ekonomi ve enflasyonla mücadele ana gündem maddesiydi zaten.
Evet. Çünkü enflasyon işte son zamlarla beraber, hani özellikle akaryakıta gelen zamlarla Ö T V zamları biraz e, sıkıntılı oldu ve yani her şey iğneden ipliğe, yani akaryakıta gelen zam biliyorsunuz iğneden ipliğe her şeye zam gelmesi e, olduğu için, ama e, tabii ki bir seçim geçirdik, e, bir E Y T düzenlemesi var. Bunların hepsi e, devletin bütçesine bir yük.
Evet.
Bu yükün de hafifletilmesi gerekiyor. Sonuç itibariyle devlette karşılıksız para basarak insanlara para dağıtacak bir hali yok. Biz de sonuç itibariyle vergilerle e, devlet kendisini e, kontrol edecek ve bütçelendirilecek ve insanlara bu şekilde dağıtılacak. Bunun da tabii ana madde bu olduğuna göre demek ki Bakanlar Kurulu'nda yatırıldı ve bu da görüşüldü.
Evet.